Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli yeni yılda uygulanacak asgari ücret tutarına ilişkin bir açıklama yaptı. 4253 liralık ücretin yüreklere su serptiğini vurguladı.
Bu ücretin geldiği aşama yüreklere su serpmiştir. Açıklama Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den geldi. Yeni asgari ücretten memnuniyetini dile getirdi. Devlet Bahçeli 2022 yılında 4253 lira olarak uygulanacak asgari ücrete ilişkin yazılı açıklama yaptı. Bahçeli rekor artış oranına dikkat çekti.
Milyonlarca işçimizin heyecan ve merakla beklediği asgari ücret rakamı %50.54 oranında yapılan zamla birlikte 2825 liradan 4253 liraya yükseltilmiştir. Memnuniyetle ifade ediyorum ki son 50 yılda en yüksek asgari ücret miktarı belirlenmiştir.
Devlet Bahçeli asgari ücret oranının yüreklere su serptiğini paylaştı.
İşçilere normal bir çalışma günü karşılığı ödenen ve işçinin gıda, konut, giyim, sağlık, ulaşım ve kültür gibi zorunlu ihtiyaçlarını günün fiyatları üzerinden asgari düzeyde karşılama yetecek ücrettir. Bu ücretin geldiği aşama yüreklere su serpmiştir. Bütün işçilerimize yeni asgari ücretin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İşçi ve işveren temsilcilerini kutluyorum. Konuya hassasiyetle yaklaşan ve işçilerimizin yanında duran başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımıza teşekkür ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.